Yamuk duruyor. Aşkım.
Bence yamuk durmuyor.
Mesele bu. Çok severim. Yani ne bileyim, mükemmel. Bu ne mesela onu bile bilmiyorum yani.
Bir de birkaç tane
<laughs> Çok severim.
birkaç tane şey.
Mesele bu. İnanılmaz. Muhteşem bir ürün.
Ne olduğunu biliyor mu acaba?
Mesele bu.
Ben diyeceğim dedikçe sen yapıyorsun ya.
E çok severim diyeceksin diyorsun. Çekeceğimiz Varmış kanalından
Herkese merhaba.
ben İlke.
Ben İrem.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. İyi hafta sonları. Muhtemelen pazar günü koyduğumuz için pazar seyrettiğinizi umuyoruz. Bugün e, çünkü zilli bildirimi açtığınızı düşünüyorum. Çok severim.
Lay lay lay.
Bugün neyle karşı, karşılarındayız?
Makyaj videosu. Yine kobay benim. Yine İlke yapıyor nedense. Hep en az bildiği halde her şeyi sen <laughs> yemeği de sen en az biliyor.
Nasıl en az? Nasıl en az? Lütfen yorumlara yazar mısınız? Bir kere Pavlova'yı mükemmel yaptım.
Evet, güzel yaptı.
Şuradan linkini bulabilirsiniz. İzlemediyseniz hala eğer. Bugün de karşınızda bu güzelliği on üzerinden dokuz buçuk olan güzelliği on üzerinden on yaparak karşınıza çıkaracağım.
Sıfır makyajım şu an. On mu yapacağım? <laughs> Tamam, şimdi bir şey soracağım önce.
Lütfen.
Ben bugünkü makyajla nereye gideceğim? Bence bu önemli bir soru.
Makyajda nereye gideceğim mi?
Yani ne makyajı bu? Atıyorum düğüne mi gideceğim?
Ha.
Günlük makyaj mı? Bir event mi var?
Ortaya karışık istiyorum ben. Ortaya karışık istiyorum. Yani her yola girebilecek bir makyaj istiyorum.
Ya her ortamda olabilecek bir makyaj.
Her şeyde.
Muhteşemsin, süper. Sana da bu yakışırdı.
Yani zamanı geldiğinde gözlerinin rengini ortaya çıkarıp öyle yeşil yeşil herkesin gözüne sokabileceğim. Kimi zaman da gayet şık bir elbiseyle pırlantaların orada e, siyahı.
Pırlantalar. Atladık biraz ama.
En başta neden başlıyoruz? <clears throat> Fondötenden başlarız muhtemelen e, şeye. Ondan başlamayacağız galiba da.
Aferin.
Gözlerini kapar mısın? Evet.
Biraz cimri miyiz? Şeyde, malzemede.
Ee, yok. Şey çok güzel olduğu için, yüzey çok güzel olduğu için aynen fazla ihtiyaç olmuyor.
İhtiyacım yok diyorsun.
Biraz suratımızı gerebilir miyiz?
Nasıl geleceğim suratıma?
Aynen Ajda Pekkan. Peki hiperaktifliğin bundan haberi var mı? <laughs> Okey. Daha önce hiç birisine makyaj yaptırdınız mı benim kadar profesyonel?
Sizin kadarını bulmak ne mümkün Türkiye'de?
Daha önceki nerede çalıştıklarımı biliyor musunuz peki?
Yok, bilmiyorum.
Nars'la başladım.
Ama <laughs> sonra
Sonra Sephora'ya geçtim.
biraz düşüş olmuş sanki.
Sonra Accessorize'da kasiyer <laughs> olarak devam ettim. Ama en son nereye geçtim biliyor musunuz?
Benim özel makyözüm oldun daha ne?
Hayır işte bu en üst seviyeydi. Zaten bundan daha üste geçemem. Şimdi dudağa geçiyoruz. <laughs> Yok bence şeyden devam etmemiz gerekiyor. Gözden.
Gel maskara maskara.
Aşkım sence o gözde yani öyle mi oluyor?
Kirpik değil mi bu?
Üstüne yazmıyor mu?
Maskara yazıyor. Gel maskara maskara yazıyor.
<laughs> Gel diyor salak jel. Pek ya gerçekten yazmıyor mu ne olduğu bunun. Ama o göz maskarası değil.
Tamam. O zaman. Ha. İşte ben aradığım şeyi şimdi buldum arkadaşlar. Aa, aa, ben de diyorum bunlar nerede?
Bunun adı ne?
Bunun adı şey. Allık. <clears throat>
Bunlar allık.
Hı.
Yanaklarıma sürüyorsun yani bunları.
Aynen. Şuraları pembeleştirmek için yapacağım.
Peki buradaki mesela siyah olan
Onu yanlışlıkla koymuşlar. Bunu da bununla sürüyorum. <laughs> Şöyle hepsine orta karışık.
öyle bir şey yaparsan yenisini alırsın gerçekten.
Biraz da bana dönebilir misiniz hanımefendi? Çok teşekkür ediyorum. Birazcık şöyle, çok sağ olun.
Ben kobay olmaktan sıkıldım. Ben de sana yapacağım.
Makyaja hayır. Ama başka bir şey aklına gelebilirse hayır.
İsteyenler varsa yorumlara yazsın. <laughs> Niye eğleniriz?
<laughs> Yok.
Aa gözüme girdi.
Çok pardon, çok özür diliyorum hanımefendi.
Hem para veriyoruz.
Hem de paranızla rezil oldunuz. Çok haklısınız. Kusura bakmayın, bir daha olmayacak.
Ya palyaço. Böyle bir şey var mı?
Var. Ne lütfen.
Haftaya düğün var. Düğüne giderken de makyajım şey, şeyin var mı?
Şşş.
Programımız var mı?
İnanırım.
Ha? Haftaya boş musun? Boş musunuz cumartesi günü?
Haftaya cumartesi günü ne yazık ki çok doluyum. Ee, bir tane düğün var. Düğünde Merve Hanım var. Merve Hanım'ın e, şeyini yapacağım.
Aa, onun makyajını yapacaksın.
Evet, o gelin olduğu için onun makyajını yapmak zorundayım.
Beni araya sıkıştıramaz mısın?
Ee, ya bir tane şeyim var benim. Çırağım var. Yamak.
<laughs> O da benim herhalde ikinci karakterim.
İsterseniz, <laughs> isterseniz onu şey yapabilirim.
Ya Heidi gibi oldum.
Yok. Onu biraz daha yayacağız, sakin.
Zaten suratım yuvarlak benim, iyice şey top gibi yaptın. Böyle bir badana mı yapıyorsun? Böyle bir sürüş var mı ya? Böyle.
Nasıl? Siz gösterin, ben de <laughs> ona göre yapayım. Benim taktiğim bu.
Ya yeter zaten. beş saattir şey sür.
Ben yayıyorum ama şu anda.
Abi böyle bir sürüş yok.
Bir saniye, gözüme geliyor.
Hayır. Sen ona dokunma. Al sana.
<laughs> Çocuklara şey verirler ya. Az bunlarla boyama yap.
Sen bunlarla oyalan. Ciddi soruyorum ya.
Ciddi söylüyorum, çok güzel bir şey.
Seviyor musun?
Çok fazla değil ya.
Ben erkeklerde makyaj seveni hiç duymadım.
Abartılmadığı sürece abartılmadığı sürece güzel olabiliyor ama yani işte dediğim gibi Instagram'da da evet abi kandırılıyoruz yani gerçek ciddi anlamda.
Manipülasyona giriyor. <laughs> Ama makyaj manipülasyondur zaten. Yani atıyorum bu büyükse bunu küçük gösterirsin. Bu küçükse bunu büyük gösterirsin. İşte gözleri o. Ya manipülasyon zaten.
Ya tamam, mesela bizim de sakalımız bizim makyajımız gibi gözükebiliyor ama ve lakin yani hiç olmadığımız bir bireye dönüştürmüyor bizi, anladın mı? Sizinkinde after before'u yaptığınızda gerçekten on üzerinden üçlük, on üzerinden dokuzluk olabiliyor.
Kalbim kırıldı.
Yani gerçekten inanılmaz şeyler var. Magic yani, anladın mı? Sihir uygulayabiliyorsunuz yani bu konuyla ilgili.
<laughs> Abi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Dur.
Biraz.
Festival makyajı herhalde bu.
<laughs> Dur, bu olmadı.
Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Bu olmadı. Ee, daha koyulaştırmak <laughs> istiyorum işte.
Alnımı neden koyulaştırdığını sorabilir miyim?
E, bronzlaştırmak için. Bronzlaştırmak için. Onu şöyle ha. Ha dur bekle. Wait for it.
Alnımı farla bronzlaştırmaya çalışıyorsun.
Ya bir dur ama sen sürekli oraya bakarsan olmaz hanımefendi.
<laughs> Kirli sokak çocuğu gibi olacağım.
Hayır. Bana bir yol göster, ben ona göre şey yapayım. Mesela o far dediğin şu şey şu değil mi? Ha bu şey, bu far.
Sence ne renk olsun gözlerim? <laughs> Metalik yeşil. Hiç kullanmadığım bir rengi seçtim. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs>
<laughs> Bu ne ya, bu hiç olmadı. Niye göz kapağına gelmeyecekti ki bu? Yanlış oldu. <laughs>
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz? Oha taciz. Makyöz öpebiliyor mu müşteriyi?
Yok, makyöz şey için öptü. <laughs> Orada bir şey kalmış.
Dudaklarıyla mı aldı makyaj bozulmasın diye? Ya of, ne yapıyorsun acaba? Amy Winehouse'a doğru gidiyoruz şu anda.
<laughs> Evet.
Şuna boya da beni Recep İvedik yap hadi. Bastırma, onun ucunu bozarsan seni döverim.
Dur. Heh. Dur. Bu şimdi şeymiş.
Bastırma dedikçe.
Arkadaşlar bu işin sonu <laughs> bombok bir yere gidiyor. Hayır hayır.
Onlar görecek ya.
Ha onlar görsün tamam. Bu, bu işin sonu bombok bir yere gidiyor.
Ne yaptı acaba?
Eyvah çocuklar. on üzerinden dokuz buçuktun ya.
<laughs> Eksiye mi düştü? Kör olmaya doğru gidiyorum şu anda. Böyle bir tutuş.
<laughs> Hayır ya, şuraya çeneni koy diye yapıyorum. Kolay olsun evet. Ya o, o kadar kendini bırakmayın.
Burnum. Böyle bir makyaj var mı ya? Ben şey miyim? İmo mu, rocker mı?
<laughs>
Göreceğim ben, bakacağım kendime.
Hayır. Hayır. <laughs> En son. En son. Bekle. Zaten az kaldı. Yani dudağını da yapacağım. Sonra zaten salacağım. Çünkü <laughs> gerçekten bombok bir yere doğru gidiyor. Temizleyemeyeceksin yani.
Parasını vermeyeceğim yani o.
<laughs> Neye benzediğini söyleyeceğim.
Görmediğim için eğlenemiyorum.
<laughs> Şu an. Ya şöyle gibi oldum.
Panda.
Biraz evet onu.
Senin kocama söyleyeceğim, öptün beni diye.
<laughs>
<laughs>
Yavaş yavaş yaptığım şeyleri sildikçe <laughs> daha güzelleşmeye başladı. Bunu tam kirpiklerin üzerine mi süreceğim?
Hı hı.
O zaman hareketsiz lütfen.
Dip liner. Gözümün içine sokma lütfen.
Yok.
Ki böyle gözlerim böyle düşüp dursun.
Dur kedicik. Hayır, kedicik yapacağım şimdi. Bir saniye. Daha demin yaptığım şeyi kapattım. Bu gerçekten güzel oldu.
Hiç görmüyorum ya.
Ya yanını dön azıcık da. Şuraya doğru da. Ha. Görsünler insanlar şeyi.
Sanatını mı?
Sanat eserimi. Bir şey söyleyeceğim. Yukarıdaki kirpiğin için şöyle yapmıyor muyum?
Yapamazsın öyle.
Nasıl yapacağım? Şu aşağıdan yukarı doğru mu yapacağım?
Ben sana bir göstereyim mi nasıl yapıldığını? <laughs> Gel.
Hayır canım, saçma ama. Sen bir söyle, tamam, okey. Aşağı yukarıdaki... Heh, tamam.
Gözüme girecek gibi hissediyorum.
Sen o konuda çok rahat olacaksın da. Kirpiklerin güzel oldu. Bak kirpiklerini güzel yaptım. Tamam.
Tamam mı? Çok acıyor.
Niye acıdı ki?
Çok bastırıyorsun çünkü.
Çünkü çok kötü oldu. <laughs> Özür dilerim.
Evet.
Bu şey, ha, özür dileme şeylerinde yapılır ama canım bu.
Bildiğin taciz. Her özür dilediğini öpüyor musun? Mesela patrondan geç kaldığın için.
Bir şey sorabilir miyim? Aşağıya da kalem yapabiliyor muyum?
Hayır. Bu allık mı? Allah seni kahretmesin. Ne renk bu?
Fondöten mi o?
Ya sence bu surat...
Allıkla fondöten benim için aynı.
Ben de sana süreceğim.
<laughs>
Ben de sana yapacağım ya.
Hayır hayır dur bir dakika.
Hayır. Bu allık mı? Ya niye hiç düşünmüyorsun? <laughs> Seni Accessorize'daki şeyine, kasiyerliğine <laughs> geri gönderir.
<laughs> Yalnız bu olayı değiştiriyormuş lan. Oğlum. Bu olayı değiştiriyormuş.
Çok kötü olur bu bütün surata sürersin. Ya bildiğim buradan gözüm çok seçmiyor da panda gibiyim ya şu anda. Öyle sürülmez.
Yapar mısınız? Şurası biraz fazla oldu.
Bastıracağım. Ay İlki Allah kahretmesin seni. Bu ne abi?
<laughs>
Meczup gibi olmuşum.
Ama dön. Ha. Bence kötü değil ya. Ya güzel olmuş işte.
Hayatımda gördüğüm en kötü şey.
Aşk olsun sana, yazıklar olsun.
Aşk olmasın. Mümkünse hiçbir şey olmasın aramızda bundan sonra. <laughs>
<laughs>
Kapa videoyu, canım sıkıldı.
<laughs> Arkadaşlar seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Ee, umarım ki erkekler şu anda, kadınlar şu anda ağlıyordur, erkekler de gülüyordur. Kadınlar çünkü muhtemelen bana küfür, küfür falan ediyor olabilirler.
Bir de makyaj malzemeleri ne kadar pahalı. Boşa harcadın hepsini.
Az az yaptım ama yarısını yaptım işte bilerek.
Like atın da parasını çıkaralım.
<laughs> Abone olmayı unutmayın lütfen. Ee, videoyu sevdiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın.
Beğenmeyi de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşça kalın.
Çok severim. Lay lay lay.
Mesela bu.
Mesele bu.
Çok severim.
Çok severim.
Bunlar dudak mı acaba?
İstiyorsan... Aa! Skandal. Niye eğleniriz?
Yok.
Aa, gözüme girdi.
Çok pardon, çok özür diliyorum hanımefendi.
Hem para veriyoruz.
Hem de paranızla rezil oldunuz. Çok haklısınız.
Makyajı seviyor musun dedim. Çok basit bir soru.
Makyaja bayılırım.
Ya onu ona bandırma.
Bunu buna bandırabiliyor.
Ya.
Bunu...
Ay gerçekten. Ya bir şey söyleyeceğim. Özellikle mi bu kadar kötü yaptın? Yoksa elinden gelen bu mu?
Abi bu canım, ne yapayım daha? Ekstrasını ne bekliyorsun benden?